Futbolun 200'üne hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe'nin Anderlecht'i geçmesini konuşacağız ve son 16'ya kaldı Fenerbahçe. Hoş geldin Burak.
Hoş bulduk Alper. Dilin bal yesin diyelim.
<laughs>
<chuckles>
Galatasaray'da üzüldük ama Fenerbahçe ile sevindik.
Evet.
Nasıl geçti maç senin için? Zaten bence ilk şöyle başlayayım sana pas attığında. İlk maçtan belliydi herhalde Fenerbahçe'nin artık tur atlayacağı biraz da.
Sanki ben de onu diyecektim ya. İki sonuçta hem Fenerbahçe'nin hem Galatasaray'ın ilk haftadan belli oldu. İlk maçtan belli oldu.
Evet.
Ama Fenerbahçe'nin oynadığı maçtaki güzel yan şuydu. Maçın 90 dakikasının hiçbir dakikasında Fenerbahçeli taraftarlar ya acaba bu maç gidecek mi? Çünkü Anderlecht 2-1 öne geçti mesela 1-0'dan sonra hızlıca golü bulmasına rağmen Fenerbahçe sonra bir hatadan gol yedi.
Evet.
Sonra da 2-1'i buldu Anderlecht ikinci yarıda. Ama hiçbir zaman ya acaba'yı düşünmedi Fenerbahçe. Bir kere Mourinho'nun oyunu bunu Fenerbahçe'ye sağlatıyor.
Evet. Ki şöyle araya gireyim sen kusura bakma.
Estağfurullah.
Türk takımları genelde turu geçse bile bir acabaya düşüttürür bize.
Tabii, tabii, aynen.
Ya
Ya yenilirdi mesela İsmail Kartal olsaydı, Aykut Kocaman olsaydı.
evet.
Hani isimden gitmek istemiyorum ama Ersun Yanal olsaydı mesela 3-1 yenilirdi. Yine elerdi Fenerbahçe. Ama bir moral düşüklüğü olurdu.
Ama ya da bir acaba yiyeceğiz mi?
Hani. Heh, aynen.
Olurdu yani. Evet.
Ya 90 dakika boyunca gerçekten çok rahat maç izledik yani. Hani maçın şöyle maçına da başına da dönelim. Çok hızlı bir şekilde golü buldu. Tabii Lucas Heyin, o da bizim Nordsjælland'ın çocuğudur bu arada.
<laughs>
Devre arasında gitti.
Evet.
Garip de bu oyuncu. Her yerde oynuyor. Sol bek oynuyor, sağ bek oynuyor, stoper oynuyor. Tabii zora da kaldığında orta sahada oynatabiliyorsun. Çok garip bir hata yaptı. Ayağını vurdu yere, pas düşük ve Dzeko'yu burada tebrik etmek lazım. Forvet oyuncususun. Hiç ego yapmıyorsun. Yanındaki adama boş kaleye atsın diye veriyorsun. Ya Fenerbahçe'de gerçekten işler çok iyi gidiyor bence.
Evet. En-Nesyri bir şekilde gol atıyor.
En-Nesyri bir şekilde gol atıyor.
<laughs> Hocam 3 aylar 3 aylar harbi gerçekten En-Nesyri ayıymış.
Ayakla attı. <chuckles> Bu sefer. Ya Galatasaraylı kardeşlerimiz şanslı.
Rama
Bak Ramazan başlamadan En-Nesyri ile maç yapıyorlar.
en azından <laughs> daha kötü.
Ya Ramazan başlasaydı? <chuckles> Ya Ramazan başlasaydı? <chuckles> Ya Fenerbahçe'de hani şöyle düşündükçe böyle yüzü güldüren konu çok. En-Nesyri Dzeko ilişkisi inanılmaz şekilde birbirlerini tamamlamaları. Daha sonra stopere bak. Yusuf Akçiçek diye bir adam çıktı abi resmen Fenerbahçe'de.
Tam sana onu diyecektim. Yusuf Akçiçek'in maçı oldu.
6. maçı. Çoğu Avrupa'da oynadı. Yine gol attı. İşte geçen hafta asist yapmıştı ilk maçta.
Evet.
Ya inanılmaz ayağına hakim, inanılmaz özgüvenli. Zaten sol ayaklı stoper bulmak çok kolay değil bakıldığında.
Doğru, bir Abdülkerim var elimizde.
Ya Türkiye'de Abdülkerim, Çağlar. Hani Abdülkerim daha önde Çağlar'dan.
Çağlar.
Ama Yusuf belki bir anda bak Dünya Kupası'nda bu iki adamı geçebilir vereceği performansla seneye.
Tabii inşallah. Yani şöyle inşallah
Evet.
Dünya Kupası'nda iyi performans sergileyecek oyuncularımız olur.
Ya tabii bir katılalım ayrıca da hani biz çok emin söylüyoruz böyle de hani Dünya Kupası'na gitmişiz gibi.
Tabii bir de o var.
Yani En-Nesyri geldi bak abi 24 kere topla buluşmuş. İstersen onu da şöyle bir şey yapalım.
Tabii tabii.
Oyuncular üzerinden de gidelim. Ah, Yusuf'a geçti tekrardan. 2 Yusuf.
<laughs>
24 kere topla buluşmuş sadece. Yani maç içinde yine varlığı tartışılır. Ama bir türlü bir şey yapıp gol atıyor. Çok ilginç yani hani.
Aynen. Çoğu maçta fazla topla buluşmuyor. Ama buluştuğu damı golü dağıtıyor yani maşallah diyelim.
Evet. Aynen. İşini doğru bir şekilde yapıyor.
Evet.
Ben Yusuf Akçiçek'ten çok mutluyum. Yani gerçekten üçlü sistem Yusuf Akçiçek'e oturmuş. Fenerbahçe üçlü sistemde ya Fenerbahçe'de olumlu şeyleri konuşmaya devam edelim. Ben videoyu akıtayım. Bir kere Skriniar savunmaya inanılmaz bir katkı sağlıyor. Fenerbahçe önde top kazanıyor. İnanılmaz paslar çıkabiliyor Skriniar'dan.
Evet.
Daha sonrasında Yusuf'u konuştuk zaten stoperde. Amrabat yerini buldu.
Amrabat sevdiği yerde artık.
Amrabat'tan Aynen.
Üçlü stoper de oynasın yani Amrabat.
Evet. Ya bir dezavantajı var tabii böyle hızlı şey, hızlı diyorum ya. Uzun toplarda mesela Osimhen'i savunabilir mi Galatasaray'da onu bilmiyoruz. Çünkü Osimhen ortalarda olacaktır. Yani sağda ya da solda olmayacaktır. O stoper oyuncularının görevleri başka olacak.
Evet.
Olumludan gidersek Fred ve Szymański ikisi de artık eski bildiğimiz performansını vermeye başladı. Kostić oldu sol tarafta.
Doğru.
Yani olumsuz Osayi. Kesinlikle olumsuz. Yani gerçekten Fenerbahçe sana inanılmaz bir yatırım yaptı aslında. Bu sene bile bir yatırım yaptı. Mourinho seni satmadı. Dedi ki UEFA Kupası'nda ben bu adamı oynatacağım.
Evet.
Ya abi bir şey ver artık şu takıma yani.
Ya ver ki yani sadece Fenerbahçe için de değil, kendin için de. Hani sözleşme imzalamak istemiyorsun, bari iyi bir performans sergile ki sezon sonu daha iyi bir kulübe git ya da daha iyi bir paralar kazan.
Kendin için. Aynen. Evet. Aynen öyle. Ya da öyle bir performans ver ki Fenerbahçe'de kardeşim bak ben burada hala buradayım. Gitmek istemiyorum ama şu 2,5'u verin de durayım ya filan yap yani hani.
Ya da burada parayı al. Yani.
Yalandan hani. Kostić bak neler yapıyor. Dzeko, ben Dzeko'yu gerçekten anlamış değilim. Yani inanılmaz. Bu 39 yaşındasın. Şu katkıyı veriyorsun. Abi eğer son düzlük artık giriliyor. Hem ligde hem Avrupa'da.
Evet.
Yani aslında olması gereken zaman bu değil mi? Bir futbol takımının performans vermesi gereken zaman bu.
Mourinho'dan bunu bekliyorduk yani. Geçen sene Fenerbahçe
Fenerbahçe'de formda giriyor buraya. Demek istediğin o herhalde.
ligi çok iyi açmıştı ama buralarda biraz yavaşlamıştı işte. Samsun beraberlikleri aldı, Konya beraberlikleri aldı, Sivasspor beraberlikleri aldı, Avrupa'dan elendi. Bu dönemdi yani. İşte bir ay sonraydı. Şimdi bir ay sonrasına Fenerbahçe bu performansla girerse çok farklı şeyleri de bize hayal ettirebilir yani.
Aynen öyle.
Hatta 2-3 oyuncuyu da ekleyebilirse mesela. İrfan Can'dan şu an hiç performans almıyor Fenerbahçe. Sıfır. İrfan Can'ı da geçen seneye çektiğini düşün. Mert Hakan yine veriyor ama Mert Hakan'ın da işte devamlılığını arttırdığını düşün.
Vereceği performans da belli ya Mert Hakan'ın. Mert Hakan büyük ihtimalle Galatasaray maçında verecek büyük performans.
Ha, tabii, tabii. Oynar mı diyorsun?
Oynamazsa bile yandan verecek. Yani bazı oynayabilir tabii, niye oynamaz?
Evet. Oynayabilir bile ha. Mert Hakan ve İrfan Can sırf bu maç için hazırlıyor olabilir yani. Çiğ etle besliyor olabilir Mourinho.
Şimdi biz <laughs> olabilir. Biz diğer maçı Rangers'la eşleşti. Rangers'la eşleşmesini diğer videoda konuşacağız. Mesela o maça da Osayi ve Fred cezalı.
Evet.
Belki Mert Hakan oynayacak orada da. Oraya da bir onu hazırlama olabilir.
Tabii, tabii. Tabii, tabii. İsmail, daha İsmail abi bak Fenerbahçe'de konuşmadığımız bir İsmail gerçeği var.
Evet, İsmail var.
İsmail'in de bu artık bir Tabii 1/3 diyelim.
Geçen seneki performans.
Sezonun 1/3'ü kaldı değil mi?
Evet.
Bu 1/3'e İsmail şu an zaten birçok oyuncuyu yukarıya çıkardı konuştuk üzerinden. Bir de buna İsmail'i, İrfan Can Kahveci'yi nasıl ekler, ne almak ister, Mert Hakan'ı eklediği takdirde Fenerbahçe için başka şeyler konuşulabilir. Bak Galatasaray maçını bilmiyorum.
C Evet.
Ne olur Fenerbahçe yenilirse ligi kaybeder kesin.
Bence de öyle. Çünkü ne olacak? 9 puanlık fark ve Fenerbahçe Galatasaray'ın 4 maç kaybetmesini bekleyecek.
Tabii.
İkili avarajdan dolayı.
Çok zor. Çok zor. Berabere kaldığında yine Galatasaray çok büyük bir avantajlı olur.
E tabi yine 3.
Yani ben derim ki %60-70 Galatasaray şampiyon olur derim. Ona bir şey demiyorum. Çünkü ligin getirdiği durum bu.
Evet.
Fenerbahçe'yi kaybettiği puanlar her neyse yani. Ama Avrupa'da Fenerbahçe farklı bir yola girebilir. Tabii bunu dediğin gibi Rangers'ta konuşalım daha detaylı.
Evet. Bu Cengiz Ünder bu arada işte bir verimi Cengiz'den alamadı. Onu da gönderdi zaten kiralık olarak.
Abi orada da herhalde suç Cengiz ve şeyden alamadı. Allan Saint-Maximin'dan alamadı.
Aynen.
Onu da konuşmadık. Belki bilmiyorum. Sanki alamayacak gibi de Allan Saint-Maximin'dan.
Cenk evet.
Maximin böyle bir geri dönüş adımı attı ama yok yani onda da bir şey.
Yok, sezon sonuna kadar belki işte sonradan 2-3 kere oyunu hızlı oyuncularla oynamak için belki alabilir Saint-Maximin'i.
Aynen aynen. Evet.
Ama Cengiz'le Roma'dan da yıldızı barışmamıştı Mourinho'nun.
Evet.
Büyük ihtimalle oradan kalan bir şey de vardır.
Ya Cengiz sadece bu dönem değil, ikinci yani garip bir şekilde geçen sene Ocak ayından sonra bir şey oldu herife.
Evet.
İnanılmaz bir düşüş. Yani Cengiz Avrupa Şampiyonası'na gitmedi abi.
Yani ne kadar doğru bilinmez de gece hayatı var diyorlar herhalde ondan dolayı.
İnanabiliyor musun? Abi varsa işte bitiyor futbol hayatın. Müthiş şehirlere de gidiyorsun.
Los Angeles <laughs> Los Angeles'a gitti.
Şimdi git gez oralarda.
Gece hayatı var diye burada İstanbul'da eleştiriyorduk.
Aynen. Oralarda
Los Angeles'ta <laughs> kumar batağına düşmesin.
neler yapar artık. Evet. Oralarda gezsin yani artık. Ya Cengiz eğer aklını başına almazsa Cengiz'in futbol hayatı tepetaklak gider yani.
Öyle görünüyor maalesef. Türk futbolu için de bir kayıp.
Fenerbahçe 15 milyon euroluk.
Hem Fenerbahçe için hem Türk futbolu için bir kayıp yani.
Tabii herkes için. Yani aynen. Hani lost, lost, lost yani hani şey. Cengiz kaybediyor, Fenerbahçe kaybediyor, milli takım kaybediyor yani.
Aynen öyle. Ekleyeceğim bir şey var mı şey için?
Yani hani şimdilik yok.
Maç için?
Fenerbahçe'de şöyle bir özet yapalım. Her şey yolunda. İşte takım boyu kısalmış. Onu da istersen hızlıca şuradan gösterelim.
Evet.
Takım boyu yine kısalmış. Baksana. Tabii ki biraz geride deplasman maçı ve skorun verdiği nedenden dolayı.
O normal.
Bu çok normal. Herkes rolünü çok iyi biliyor. Yani Szymański ne yapacağını biliyor, Fred ne yapacağını biliyor. Kostić tam oturdu, stoperler oturdu, İrfan Can oynuyor baktığında.
Doğru.
Ya bir tek bu maçta Osayi'yi negatif söyleriz. İlk gol hatadan yendi ama olur yani futbol bu. Arada sen de hata yapacaksın. İşte Anderlecht de yaptı.
Herkes.
Benzer hata. Önemli olan burada kendine güvenin. Ya Fenerbahçe inanılmaz güvenliydi. Taraftar da çok güvenmiştir takıma. Yani 90 dakika rahat bir maç izledi. Galatasaray maçı tabii ki bir milat olacaktır Fenerbahçe için. Yenilirse negatif olur. Ama yenerse de deminki konuştuğumuz her şeyin hızı da artar. O 3-4 tane oyuncu saydık ya, o 3-4 oyuncunun da oyuna girmesi bile değişir yani.
Aynen öyle.
Hani şeyi. Daha Talisca'yı konuşmadık bak mesela.
Tabii.
Talisca daha ne verecek?
O tam tam alışamadı ama tam alışacağı maçlarda geliyor.
Fenerbahçe'nin geliyor. Yani Fenerbahçe'yi ben güzel günler bekliyor diye düşünüyorum. Bakalım. İnşallah Galatasaray maçıyla bunu başlatır.
Ama şöyle diyeyim, Fenerbahçe'ye ligde başarılar. Avrupa'da da final yolunda başarılar. Umarım finale kadar da çıkabilir.
Keşke, keşke. Yani çok kolay değil tabii ama neden olmasın?
Bize ikinci bir değil, ikinci bir mutluluğu yaşatır 2000 yılından sonra.
Evet.
Ağzına sağlık Burak. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Senin de Alper. Görüşmek üzere.